Köyümün akşam hali. Ve görüyorsunuz buraya elektrik çok olsun diye böyle bir makine oluşturdum. Şu an gece. Yani yağmur durdu. Yani yağmur birinci oyuncu yok oldu. Bakın burada da mezarlık oluştu. Yani köyüm yenilendi. Bakın mezarlıkta ilk ölen kişinin mezarını göstereyim. Tabii ki de milyoner. Milyoner öldü. Ve evsini göstereyim. Satılık. Satılık yapmış. Yapmış adam. Bakın. Burada. Allah. <laughs> Neyse bakın. Burada yazıyor ki satılık 5000 lira. Gördüğünüz gibi. Bakın milyoner eskiden buradaydı. Artık yok çünkü o adam öldü. Görüyorsunuz mu? Bütün eşyaları gitmiş. Bütün. Bütün yani. Adamın eşyası denilen bir şey kalmamış. Neyse bu perdeleri de çıkartalım. Da adam ölü. Ne yapacak bu? Bunlara kat. Kat. Gördüğünüz gibi bunları kendim evimi asacağım. Köyüm yenilendi diye buraya geldi. Perdeleri de bir koyayım. Değil mi de? Çok güneş giriyor artık. Yaz geldi köyüme. Köyümüze. Yani ilkbahardayız. İlkbahar, ilkbahar. Yani Türkiye'liler bu dili anlayabilir. Başka ülkeler asla anlayamaz. Bu dili bilenler ancak anlar, anlayabilir. Başka bu dili bilmeyen başka kişiler hiç anlamaz. Anlamaz yani. Neyse uyuyalım. Uyuyalım. Evet, sabah oldu.
Oldu. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bak ne güzel yağmur yağmıyor. Bakın yağmur yağmadı hali. Görüyorsunuz mu? Çok iyi. Çok iyi yani arkadaşlar. İyi ki her zaman gündüz modundan çıkmışız. Çıkmışım. Çünkü çok her zaman gündüz modu yapıyordu. Neyse bu lazım olmayanları da envanterimizden atak. Ve gösterdiğim gibi mezarlık yani milyoner. Milyoner çok iyi bir arkadaşımdı. Öldü. Biliyorsunuz mu milyonerin adı? Milyoner. Mahmut falan olsaydı Mahmut derdim. Ama Mahmut olmadığı için, milyoner olduğu için ona milyoner derdim. Bakın portal. Ama ben bu portaldan ne yapacağım? Allah Allah. Gördüğünüz gibi elektrik şeyleri çok güzel. Güzel yani. Bakın. Bu uçan ev. Uçan evdi. Hatırlıyorsunuzdur. Bu acaba? Neyse inşallah yağmur yağmaz. Çünkü yağmur bu köyün birinci numara. <laughs> Bakın şuradaki koruma öldü. Bir tek bu koruma kaldı. Dışarıda kalan. Yani örs yazdım. Yani çorak toprakla kapladım yani. Ne güzel. Güzel yani. Allah. Bunu ekledim. Koruma. Koruma.
Koruma. Şu an köyde iki kişi ölmüş. <laughs> Mezarlık dolmak üzere. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeri kaldı. Bakın böyle ikili boşluk bırakıyorum. Çünkü mezara giren o tabutlar sığsın. Tabutları ben örs yaptım. Kırmızı falma. Neyse. Size bir tane alet vardı. Vardı. Nerede o alet hakikat? Hakikaten ben nerede bulamıyorum. Bulamıyorum yani. Yani güzel bir video. Bir videoda ilk defa yağmur yağmıyor. Yani öyle değil mi arkadaşlar? Öyle diyenler like atsın. Öyle de yok ya, öyle demeyenler like atsın. Sın öyle diyenler de abone olsun. Heh, bu makine ne var? Var burada. Palmayı alalım. Palma dengesi. Palma dengesi. Şekli mi? Şey. Tuğla resmi. Geniş burun. Burun. Çok saçma. He. He. Ne. Ko. Yu. Yo. Yani en alttaymış.
Köyün bayrağı böyle mi olsun? Arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar. <laughs> Bu kız bayrağı. Ha, şimdi erkeklerinkini oluşturan. Hani arkadaşlar erkeklerinki dediğim göreceksiniz. Siz bunun bir değişiği olacak. Ama tahmin edebilirsiniz. Siz güveniyorum izleyicilerime. Yani çok kolay. Kolay. Türkiye'deki gibi kırmızı beyaz. Bakın. <laughs> Bakın bu da kızlarınki. Ya erkeklerinki bu. Bu da kızlarınki. Biliyorsunuz mu? Çok iyi, çok iyi. Kalbimizi çalan hırsız. Kalbimizi çalan hırsız. <laughs> Kafama göre kalbimi çalan hırsız dedim arkadaşlar. Neyse o lafı dinlemeyin. Dinlemeyin. Yani. Ne? İyi başkan, iyi başkan. Ne oldu? Bayrak ürettim. Bayrağımız yoktu ya. Ha. Göster. Kızlarınki nasıl? Kızlarınki bu. Bu da erkeklerinki. Uuu, tam da bizim ülkemize ait bir bayrak olmuş. Aferin. Hadi gör.